Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda Redmi Note 13 Pro 5G'yi inceleyeceğiz ve şu anki fiyatıyla alınır mı bunun hakkında konuşacağız. Ve bana destek vermek, bu tarz tarafsız incelemelerin devamı için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Açıkçası Note 13 Pro 5G ile ilgili anlatılacak çok fazla detay var. Ama ilk olarak fiyatlarla başlayayım. Note 13 Pro 5G'yi 12 GB RAM, 512 GB depolamayla şu anda 25.000 TL gibi aşırı derecede mantıksız, inanılmaz, anlamsız bir fiyatta satılıyor. Bu cihazın alınabilir, önereceğim bir konuma gelmesi için bu piyasada fiyatının minimum 7000 TL'ye düşmesi gerekiyor. Aksi halde bu fiyatlara hiçbir şekilde öneremem. Fakat normalde yurt dışı telefonlara da çok sıcak bakmasam da eğer Note 13 Pro 5G almak istiyorsanız yurt dışı modele bakmak çok çok mantıklı. Çünkü 10.000 TL bandında sıfır bir şekilde Note 13 Pro 5G'yi rahatlıkla bulabiliyoruz. Zaten bu videoyu da o yüzden çekiyorum. Son bölümde değerlendirmeyi yapacağız. Şimdi hemen kutu içeriğiyle başlayalım. Oldukça sade ve şık bir kutuyla birlikte geliyor. Ancak bu kez Xiaomi alıştığımız şeffaf kılıf yerine silikon siyah ve çok daha kaliteli bir kılıfa yer vermiş. Kutudan telefonumuz 67 Watt hızlı şarj adaptörü ve Type-C şarj kablosu çıkıyor. Tasarım kısmında Note serisinin çizgileri korunmuş olsa da burada daha modern ve daha güzel bir hava yakalanmış. Özellikle kameraların yerleşimi, bu kamera modülü tasarımı cihaza çok daha farklı bir hava katmış. Özellikle bu mercan moru rengi ışığa göre de renk geçişini ayarlayabiliyor. Yani bulunduğu ortama göre renk değiştiren bir telefon diyebilirim. Özellikle bu mor renk bence Note 13 Pro'yu da bir kademe daha yukarı çıkarıyor. Çerçeveler daha dik bir yapıyla gelirken iPhone 15'te gördüğümüz daha yuvarlatılmış hatlara sahip. Bu sayede ele daha rahat oturan ve elden kaymayan bir yapıya sahip. Arka kapak cam, çerçeveler plastik, 7.9 mm kalınlık ve 187 gramlık ağırlığıyla da bu fiyat bandındaki en hafif telefonken kalınlık ortalama seviyede ve genel tasarım açısından Poco X6'dan da X6 Pro'dan da hem dış görünüş hem de kullanım kolaylığında Note 13 Pro kesinlikle önde. Ve bana sorarsanız tasarım kısmında Redmi Note serisinde en beğendiğim telefon Note 13 Pro diyebilirim. Ekrana baktığımızda 6.67 inç AMOLED Full HD Plus çözünürlük, 120 Hz tazeleme ile birlikte geliyor. HDR10 Plus, Dolby Vision, 12 bit renk derinliği gibi bir ekranda görebileceğimiz en üst düzey teknolojileri Note 13 Pro'da görebiliyoruz. Ekranda renkler, canlılık, kontrast oranı her açıdan oldukça üst seviye. Parlaklık olarak hem Note 12 Pro'dan hem de rakiplerinden çok ciddi şekilde ayrışıyor. 1800 nit maksimum parlaklığı Note 13 Pro'da görebiliyoruz. Güneşli havalarda, ışığın yoğun olduğu ortamlarda, evde, dışarıda herhangi bir görme zorluğuyla kesinlikle karşılaşmıyoruz. Akıcılık ve görsel kalite bir o kadar üst seviyeyken parlaklığın da bu kadar yüksek olması orta segmentte Note 13 Pro'yu kesinlikle rakipsiz kılıyor. Fakat Yonga seti yani işlemci beni biraz üzdü. Çünkü performansta Note 12 Pro'ya göre çok bir geliştirme yok. Note 13 Pro'da orta segmentin en güncel işlemcisi Snapdragon 7S Gen 2 ile karşılaşıyoruz.
4 nanometre bu işlemcimiz Snapdragon 778G'nin geliştirilmiş bir versiyonu diyebilirim. 7 Plus Gen 2 ile karıştırmayın. 7s Gen 2 tam olarak Snapdragon 7 Gen 1 ile 778G arasında. Yani performansta kesinlikle orta segmenti olduğunu belli ediyor. Burada oyunlarda düşük ve orta grafiklerde 60 FPS'i rahatlıkla verebiliyorken Call of Duty gibi yüksek grafikli oyunlarda uzun süreler oynasak bile performansta herhangi bir düşüş, ara ara kasma donma sorunlarıyla da hiçbir şekilde karşılaşmayacağız. Fakat burada yüksek grafikler veya 90 FPS gibi bir beklentiniz olmasın. Telefonda odağınız oyun değilse genel kullanım için 7S Gen 2 kesinlikle yeterli. 8 GB RAM ve 256 GB depolamayla da birlikte geliyor. Uzun süre telefonu zorladığımızda, oyun oynadığınız zaman da en fazla 42-43 dereceleri görüyor. Yani 7S Gen 2'nin aşırı bir ısınması yok. Kamera kısmında Samsung'un ISOCELL HP3 sensörü kullanılmış. 200 megapiksellik ana kameramız f1.65 ve OIS desteğine sahip. İkinci kamera 8 megapiksel ultra geniş ve 2 megapiksellik makro kameramız var. Özellikle ana kamera ile gayet iyi sonuçlar ortaya çıkartıyor ve OIS desteğiyle beraber genel fotoğraf kalitesinin ana kamerada oldukça iyi olduğunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Fakat yardımcı kameralar ana kameraya oranla kesinlikle geride. Ön tarafta Xiaomi'nin alıştığımız 16 megapiksellik f2.45 Full HD 60 FPS çekebilen bir kamerayı görüyoruz. Arka kamerayla da 4K 30 FPS'te OIS'in iyi bir şekilde çalıştığını kesinlikle söyleyebilirim. 4K 30 FPS'te OIS genel anlamıyla işini iyi yapıyor. Orta segment bir cihaza oranla video kalitesi stabilizasyonda kesinlikle başarılı. Düşük ışıkta da idare ederken genel kamera performansı özellikle de ana kamerada Note 12 Pro'ya oranla bariz şekilde geliştirilmiş ve orta segmentte de en iyi kameralardan biri. 5100 mAh batarya, 67 Watt hızlı şarj desteğini Note 13 Pro'da görüyoruz. Kutu içeriğinden çıkan 67 Watt'lık adaptörle de ortalama 48 dakikada tam olarak şarj edebiliyoruz. 120 Hz'de genel gündelik bir kullanımda 8 saatlik ekran sürelerini rahatlıkla görebilmek mümkün. Oyun odaklı, performans odaklı bir kullanımda da bu süreler 6 saat civarında. Hem 7S Gen 2 hem de MIUI 14'ün optimize çalışması burada batarya performansını ciddi anlamda etkiliyor ve çoğumuz için bir günü rahatlıkla çıkartacak bir batarya performansına sahip. Yazılımda Android 13 ve MIUI 14 ile kutudan çıkıyor. 3 yıl Android, 4 yılda güvenlik güncellemelerini almaya devam edecek. Burada neden HyperOS ile gelmedi diye sorarsanız, çünkü Note 13 Pro 3 ay önce Çin'de tanıtıldığı için o zaman HyperOS çıkmamıştı. O yüzden MIUI 14'te geliyor. Arayüz deneyiminde, arayüz performansında da MIUI 14 ve 7S Gen 2 oldukça optimize ve bu noktada yazılım konusunda da herhangi bir problem yaşamayacağız. Kablosuz bağlantılarda Wi-Fi 5, Bluetooth 5.2, 5G ve NFC'yi görürken stereo Dolby Atmos hoparlörlerde Note 13 Pro'ya konumlandırılmış. Güvenlik kısmında ekran altı parmak izi okuyucuyla beraberiz. Gayet hızlı ve stabil bir şekilde çalışıyor. Suya ve toza karşı da IP54 ile beraber olası su sıçramalarına karşı korunuyor.
Dostlar, şimdi en önemli kısım, yani tüm artı ve eksileriyle Note 13 Pro 5G'yi değerlendirirsem açıkçası ekran olarak gerçekten kusursuz bir telefon. Sanki bir amiral gemisiymiş hissiyatı veriyor. Burada ekran olarak S23 FE'den de geri kalır bir yanının olduğunu hiçbir şekilde düşünmüyorum. Tasarım olarak da açıkçası Xiaomi tarafında benim en beğendiğim telefonlardan biri. Kamera açısından da özellikle ana kamerada gece çekimlerini bir kenara bırakırsak gündüz aydınlık ortamlarda ışığı doğru bir şekilde aldığımız zaman oldukça iyi sonuçlar ortaya çıkartıyor. Burada hem renkler hem de kontrast dengesi iyi bir seviyede. Fakat yardımcı kameralarda özellikle son 2-3 senedir herhangi bir değişiklik yok. Yani Note 10 Pro ile Note 13 Pro 5G arasında ultra geniş ve makro kamerada çok bir fark yok. Evet, ana kamera eğer içerik üretimi profesyonel amaçla kullanmıyorsanız iş görecek düzeyde. Fakat yardımcı kameralardan çok bir şey beklememek gerekiyor. Donanım performans tarafında da 7S Gen 2 arayüzde, menüde, uygulamalarda kullanırken herhangi bir kasma donma problemi yaşatmıyor. Ama özellikle de bu fiyat bandındaki rakipleriyle kıyasladığımda çok hızlı, tepkisel çalışan bir cihaz olduğunu da söyleyemeyeceğim. Burada dengeyi korumak gerek. Oyunlarda 60 FPS desteğimiz var ama 7S Gen 2'nin en önemli tarafı kesinlikle verimlilik. Burada telefonu zorladığımızda, uzun süreler oyun oynadığımızda Note 13 Pro 5G çok fazla ısınmıyor. Bu gerçekten önemli bir artı. Yani performansı her ne kadar çok yüksek olmasa da telefonun çok ısınmıyor oluşu güzel bir detay. Yazılımda da şu an HyperOS güncellemesini aldı ama garantili fiyatıyla önermediğim için aslında güncelleme konusu bizim için çok da bir anlam ifade etmiyor. O yüzden güncelleme ile ilgili çok bir yorum yapmam doğru olmaz. Çünkü yurt dışı Xiaomi telefonlarda güncelleme yaptıkça e-mail ile ilgili problemler olabiliyor. O yüzden bu noktada çok bir şey söyleyemeyeceğim. Ve batarya olarak da şu ana kadarki bütün Xiaomi'nin Note serileri içinde en başarılı model Note 13 Pro 5G. Burada hem 5100 mAh'lik batarya hem de 67 Watt hızlı şarj desteğiyle beraber ortalama gündelik bir kullanımda 9-10 saate varan ekran sürelerini rahat rahat görebiliyoruz. Zaten kutudan çıkan 67 Watt'lık adaptörle de 0'dan 100'e 45 dakikada bu bataryayı doldurduğumu düşünürsem batarya konusunda en ufak bir problem yaşatmayacak bir telefon. Ve son olarak bir özet geçecek olursam Note 13 Pro 5G'yi segmentinin üstüne çıkaran en önemli detay kesinlikle ekran. Bunun dışında performansı, ısınmaması ve bataryasıyla da kesinlikle üzmeyecek bir telefon. Fakat videonun başında dediğim gibi 25.000 TL'yi Galaxy S23, S23 FE, Poco F6 gibi cihazların olduğu bir fiyatta hiçbir alınabilirliği yok. Sadece yurt dışı olarak değerlendirilebilir ve altını tekrar çizeyim. Note 13 Pro 5G benim beğendiğim bir cihaz ama fiyatını bir kenara bırakırsak. Açıklama ve yorumlarda da güncel fiyatları görebileceğiniz linkler olacak. Oradan kontrol edebilirsiniz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Note 13 Pro 5G sizce alınır mı? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Bu tarz tarafsız incelemelerin devamı için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videodan bu kadar diyelim. Ben Ozan ve sonraki videoya kadar hoşça kalın.